Selamlar dostlar, temorya'ya hoş geldiniz. Bugün Final Nights 3 oynuyoruz. Bu oyun çok eski bir oyun. Biliyorum, oyunu biliyorum, mekaniklerini bilmiyorum. Yanımda tanıdığınız Seyran Buba var. Kardeşim, hoş geldin diyorum sana kardeş.
Bir dakika, bir kere de benim adımı Serhan de ya normalde. Allah aşkına söyle normalde Serhan de ya.
Tamam hadi. Hadi yanımda Serhan var, Serhan.
Hoş bulduk.
Tamam şimdi vallahi dostlarım başlamadan bir şey diyeceğim. Oyunun sesiyle Serhan'ın sesini hiç ayıramam. Ben hiç onu beklemiyorum çünkü şu an hani yorgunum. Onu atmak için bunu giriyorum. Hiç benden beklemeyin Serhan'ın sesiyle oyunun sesini ayırmamı. Duyamazsanız duyamayın. Şimdi Final Nights 3'ye bir başlayalım. Merhaba orada. O benim. Sana en kötü kabusun hayatta kalacağını göstereceğim. W'ye basarak yataktan in. Bir kerelik merkezdesin diyor. Bir kerelik, bir seferlik merkezdesin. Soluna ve sağına dönebilirsin. İşte böyle tuşlarla. Döneceğim mi çocuğum? Tamam. You can move around this room by clicking off on area interest. Etkileşim geçebileceğini alanları tıklayarak hareket edebilirsin diyor. Şimdi kapıya tıkla diyor.
Bu arada yani normalde burası şeydi.
Sate doğru. Burası.
Normalde şimdi kötü.
Tamam, A'ya D'ye bakarak böyle sağa sola bakabiliyormuşuz. Galiba soldan Spring Bonnie geliyordu. Sağdan Fredbear geliyordu galiba. S'ye basarak geri git diyor. Tamam, geri gittik. Şimdi ne diyor? Hop, tamam, close.
Bu arada sağ tarafa bakıyorduk bu arada. Oyunun aga.
Heh.
Normalde sağdan bakıyorduk bu arada koridorda ama bu sefer soldan bakıyoruz.
Şimdi close'a geldi, space bar'ı kapat.
Kapıyı
Böyle yapabilirsin diyor. Ha tamam. Tamam.
kapatabiliyorsun burada. Burada kapıyı kapat. Böyle ambulans sesi geliyor mu böyle sana?
Ben hayır.
Burayı kapatıyorsun böyle.
Tamam biliyorum. Öğrendim.
Ondan sonra açıyorsun.
Yatağa git. Yatakta uyuyabiliyorduk galiba, öyle hatırlıyorum. Evet, uyuyabiliyormuşuz.
Evet.
Bu ne zaman uyuyarak geçiyor diye hatırlıyorum.
Aha.
Hello, it's me, merhaba, ben senin en iyi arkadaşınım diyor.
Evet.
Şu hayatta kalmak için şu ipuçlarını kullan. Tamam, zaman geçmesi uyuman lazım. Uyuman lazım.
Bilmiyorum bir.
Heh, ananı Tamam.
Aga.
Arkadaşlar ben ama bugün sizlerle beraber çocukluğumu yaşıyorum.
Valla.
Benim çocukluğum böyleydi biliyor musun? Ben çocukken çok korkuyordum FNAF'tan falan. Ben çocukluğum böyleydi bu arada. Ben çocukken gece uyuyamıyordum böyle.
O şimşek çarp. Sağ sola, sağ sola da bakabiliyorsun.
Yandan yan. Aga sağdan Fredbear'a geliyor diye biliyorum ama çok ileri gecelerde geliyor yani. Oha, orada bakıyor, görüyor musun orospu çocuğunu? Oradan bize bakıyor küçük ayıcık.
Kanka bu
Şerefsiz ayıcık. Neyse. Ay lan Puppet gelmiş.
uyusana bir.
Neyse uyuyalım biz. Uyusana çocuğum. Tamam hadi uyuyalım.
Uyu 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 sen uyu uyu.
Evet ders. Aa, şimdi çarptı.
Bende daha var yani.
Lan bu ne?
Çarp.
Ha tam balon boy gelmiş.
Kapat kapat kapat.
Ay!
Ay. Ay, ay geldi geldi geldi.
Tam gitti. Aa şey geldi. Spring Bonnie geldi.
Geldi bitti.
Spring Bonnie geldi. Ananı sikeyim. Orospu piç. Sen nereye geldin? Azmış orospu çocuğu. Arkadaşlar görüyorsunuz burada küçük ayıyı sikmiş.
Dayı ne diyorsun?
Tamam biliyorum biliyorum. Hadi.
Biraz aa oy orospuya bak. Nereye geldin sen? Uyuyalım.
Kanka kapıyı kapatsa onu cama kapatabiliyor musun sen?
Tamam uyan aga, uyan uyan uyan. Tamam o yok.
Dur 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 dur. Dur kapatma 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 dur kapatma. Dur, kapatırsan direkt öldürür seni bu arada, haberin olsun.
Tamam oğlum biliyorum o dibine gidince öyle kapat. Tamam abi sağa bakmamıza gerek yok zaten. Fat Spring Bonnie sağdan gelmiyor. Aa geldi, Spring Bonnie geldi. Hemen gönderelim onu.
Bazen sağdan da geliyor.
Ana!
Bazen sağdan da gelebiliyor. Ha kapıyı kapat. Arkanda arkanda.
Ne arkanda? Tamam.
Arkanda arkanda.
Aa geldi evet.
Arkanda. Oğlum şimşek sesini duysana oğlum.
Bak duyuyorum da. Şunu gönder.
Oğlum.
Aa orospu. Işık tutmamız gerekiyormuş bu orospu bebeğe. O bebeğin anasını
<laughs>
Uyan lan uyan, uyuma. Derste uyunmaz. Derste uyunmaz. Kimya şu an matematik dersinde uyunmaz. O yüzden korkuyorum. Aa geldi orospu çocuğu. Soldan gelmiştir umarım.
Geldi mi?
Sağdan gelmiş. Tamam.
Azmış bu. Tamam. O geldi.
Tamam şimdi buna ışık tutacağım.
Uyu.
Tamam gönderdim bu sefer.
Işık tut bana.
Bu sefer gönderdim. Tamam o ne oldu orospu çocuğu?
Tamam o zaman uyu hadi. Uyu.
Uyuyalım. Uyu.
Uyu.
Hoca gelmedi. Aya orospu.
Ya tam zamandan geliyor bunlar ya. Bak direkt uyu.
Ya abi bu hep sağdan mı geliyor ya?
Direkt uyu.
Aa geldi, yakınlaştı yakınlaştı. Tamam tamam. Ya oğlum ben bu orospu çocuğu ne yapacağım ya? Allah Allah. Ananı sikeyim. Ben korkudan
Uyu. Diyordu.
ananı sikeyim. Arkadaşlar ben korkudan videoyu durdurmuşum. Ananı bacı sikeyim.
Uyu uyu.
Korkudan videoyu durdurmuşum. Evet.
Uyu uyu uyu.
Bir dakika dur.
Uyu uyu uyu.
Lan sikerim uyumasını. Video gitti.
Uyu uyu.
Video gitti amına koyayım. Yüzden hiç babacığım sikerime gerek yok. Öleceğiz ana şimdi. Değil mi? Geçiyormuşuz değil mi geceyi?
Saat.
Evet öldük. Siz kısın beyler.
<laughs> Düşünsene yaşıyormuşuz hatta.
Evet öldük. Aha lan. Ana. Ha lan. Neyse.
Hala devam ediyor.
Lan başla ana. Biliyorsunuz merhaba, ben yanımda Serhan var. Amına kodum videosu biz oynadık bu oyunu 10 dakika.
Ha.
Biz bu oyunu 10 dakika oynadık. Bu orospu oyun tam ekran olmadığı için amına siktiğimin oyunu. Az önce kaydımız gitti. Olsun. Biz devam ediyoruz. Az önce hiç işe olmadı. Matematik dersinde uyuyoruz.
Uyu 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 uyu. Ya oğlum matematik dersinde şimdi.
Hoca bizi sikecek. Hoca bizi sikecek. Şey geldi, orospu çocuğu geldi. Bak bu.
Seninle bir ara oynar mıyız bu arada?
Geliriz.
Gece şey sabah. Sabahta oynar mıyız ya?
Oynarız. Bak şimdi orospu çocuğu gitti. Geldi pipet geldi.
Abi geldi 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 geldi.
Pipet siktir git oğlum. Gitti. Eğer burada eğer bu camdayken böyle bir ahtapot sikmesi geliyorsa anlamışsınız ki uyumuştur o. Gitmiştir, hadi uyuyalım.
Uyu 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 uyu.
Saat 3 olmuş lan, ne ara? Bug oldu. Bug oldu, zaman ileri gitti.
<laughs> Ne?
Bug oldu, zaman ileri gitti.
Abi amına koyayım.
Yakınlaşmıştı. Ama kovdum orospu çocuğunu.
Uyu da. Yok uyu. Uyu uyu direkt uyu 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 direkt uyu.
Uyu uyu uyu.
Uyu uyu uyu. La uyu uyu.
Ha, şey baloncuk gelmiş oğlum, uyumaz, baloncuk geldi. Bak bak, gördün gördün. Lan oğlum lan lan ne yapacağım?
Çok gelmedi ya.
Kapıyı kapatacağım. Shift.
Ay geldi geldi.
Ha.
Kapıyı kapat kapıyı kapat kapıyı kapatacağım.
Tam kovdum orospu çocuğu.
La kapıyı kapat.
At gibi kişinin orospu çocuğu.
<laughs>
At gibi kişniyor amına koyayım.
Bak söyle bak orospu çocuğu geldi, gördün.
Oğlum ya bak direkt çıkma amına koyayım. Daha gelmesi daha var onun.
Tamam.
Geldi bu arada geldi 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 arkanda.
Yok daha gelmedi. Daha gelmedi.
Geldi. Ay gelmemiş. Oğlum şimşek çarpmıştı lan.
Aga o şimşek her zaman olmuyor işte, o fake atıyor bazen. Mesnevi'den ders aldım.
Yok bazen böyle
Döndüm Mevlana.
görüntü
Ay! Oy orospuya bak, kapının önüne gelmiş.
geldi.
Siktir git.
Diğeri geldi. Arkana bak arkana bak.
Yok be oğlum, daha o yeni çıkmış. Uyuyalım.
Tamam uyu. Uyu uyu hemen uyu. O Fredbear'ın gelmesi daha var bu arada haberin olsun.
Uyanalım, pipet gelmiş olabilir.
Kapıdan gelince bir yerde olursun. Fred gelmedi oğlum o.
Tam pipete bayağı az kaldı.
Gelmedi oğlum.
Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana.
Bak ben en çok bak biline en çok korkutan Pipet abi. Pipet'ten çok korkuyorum ya.
Bak gelmiş pipet. Hop. Bak geldi orospu çocuğu.
Böyle
Yürü hemen kapıya. Sağa bak. Tık. Ne oldu ibine? O yüzden soldan geliyordu eminim. Hadi uyuyalım. Papat bu arada o, bilmeyen varsa. Papat doğrusu ama ben pipet diyorum. Orospu.
<laughs> Bak bakalım.
Tamam. Şey geldi galiba, ben bir yürüme tamam, bir kışırt sesi aldım. Bu gelebilir. Gelsin bir öyle kovalım, öyle uyuyalım. Çünkü bu direkt öldürebiliyor. Bak geldi. Bak gördün. Tamam. Bir baloncuk gelecek şimdi. Gelmedi. Bak.
Uyu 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 direkt. Uyu. Aa geldi geldi.
Ha, aynen uyu uyu. Orospu'yu gelmiş, uyuyayım mı? Ha tam o gelmemiştir herhalde. Işınlanmamıştır arkamıza bir anda. Hadi uyuyalım.
Uyu uyu uyu.
Sen böyle bir yerde kalır mısın lan?
Uyu. Tamam. Şimdi artık bundan sonra bir şey olmaz.
Sen böyle bir yerde kalır mısın lan?
Hı?
Sen böyle bir yerde kalır mısın lan?
Kanka kalmazdım. Kalmazdım aga. Ama bir ara kendimi korurdum ya. Sopayı falan alıp.
Hop. Dindan.
Bu arada ben bir şey söyleyeyim mi? Bir şimşek çarparken saatin arkasında yaratık geliyordu bu arada.
Oğlum saat 6 oldu.
Yaratık gözü geliyordu.
Saat 6 oldu. Lan orospu çocuğu saat 6 oldu amına koyayım.
Ee, Dur bir daha ölsene be.
Bir daha uyuyacağım. Bug oldu amına kodumun oyununda.
Bir dene bir daha ya.
Bug oldu amına kodum.
Oğlum oğlum.
Ya orospu çocuğuma o kadar geçtim.
<laughs>
Acaba saat şu an 3'lerde bir şey mi acaba? Biz aga, uyan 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 olur.
Aynısı bana da olmuştu böyle.
Şimdi onu açık yapmam mı lazım benim?
<laughs>
Söverim ki anam bacı küfür ederim yani. Uyuyalım. Belki düzelir.
Kanka biraz daha dur bekle. Biraz daha.
Ha geldi amcık kızana bak. Amcık kızanını görüyor musun? Abi sikerim ha.
Oğlum
6 oldu saat amına koyayım. Acaba saat bir anda 3 oldu ya. Acaba saat bug'a mı girdi o zaman? 2 saat geride mi gösteriyor? Uyuyalım. Belki saat şimdi 6 oldu.
kanka bak
Ha tamam, saat şimdi 6 oldu.
aynısı bana da
Bak aynen. Tamam az önce iyi ki çıkmadık bak.
bu aslında. Böyle bekledim ama. Aa,
İyi ki çıkmadık bak.
ben mal gibi çıkmıştım ya oyundan.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Kapıyı açma lan. Kapıyı açma bak, burada bir gizli bir şey. Ananı sikeyim. Burada şey var arkadaşlar. Bir tane gece sonu görevi var. Toçikari uğraştı. Bak orospucuyu burada görüyorsun değil mi? Şimdi bu orospucuyla uğraşacağız amına.
Kanka sakın 20 O,
Oros.
ne yapacaksın ki?
Sağ soldan geliyor bu, tamam mı? Bu ibini ışık tutmamız lazım.
Bunu ben bir ara mal gibi ölmüştüm burada ya.
Aga burada ölünce gece geçiyor değil mi? Ben burada ölü...
Yok şey geçiyoruz evet.
Tamam ama bu şey galiba geçiyorsan bunu gece saat 2'de başlatıyor galiba değil mi?
Geçiyoruz geçiyoruz.
Aynen öyle.
Evet, evet ama böyle
Ben öleceğim ya aga ya, ben öleceğim. Ben öleceğim aga. Ben sizi kapattım. Boş boş enayi gibi öleceksem jumpscare'imi yemeyeyim.
saate uzatıyor böyle. Saati
Ben öleceğim aga.
uzatıyor bu arada haberin
Tamam.
bunu geçersen.
Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor dedin? Sesin geliyor, geliyor. Şşş.
Oğlum bu arada biz çocuğuz bu arada.
Biliyorum.
Ben duyuyorum duyuyorum. Burada biz çocuğuz, abimiz tartışıyor böyle hem de.
Aga bu bilmez bu katil zaten.
Orada istiyorsan bak.
Bu katil neyse boş ver. Şey şimdi sen ne anlatıyorsun, oraya geçersek ne oluyor dedin?
Geçersek saati uzatıyormuş.
Öyle bir şey aynen.
Saati uzatıyor.
Neyse arkadaşlar
Baksana havaya. Hava normal ya.
ben videoyu burada bitireceğim. Çünkü zaten biz bu oyunu 20 dakika oynadık. Videomuz gitti bir kısmı. Yapacak bir şey yok. Neyse bu oyunu sevdim ben. Devamı gelir. Görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Ben videoyu burada durdurayım. Son demek istediğim bir şey var mı? Ya oğlum bu video gene durmuş. Anasını sikeceğim en sonunda ha.
Yok.
Anasını sikeceğim bak en sonunda bu video gene durmuş.
<laughs>
Bak anasını sikeceğim en sonunda. Anasını sikeceğim en sonunda. Amına kodumun kızanı.